Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adana yöresine ait yöresel bir lezzet olan topalak çorbasını yapacağız. Bazı yemekler vardır ki hatıraları ısıtır, gönlü doyurur. İşte topalak çorbası tam da böyle bir sofranın baş köşesinde yerini alır. Bulgurla unun, tuzla suyun buluştuğu sade ama derin bir yolculuktur bu. Yuvarlanan her topalak aslında parmaklarının ucunda şekillenen küçük mutluluklardır. Sabırla, sevgiyle, usulca. Videonun altına kullandığım malzemeleri yazacağım. Şimdi yapımına geçebiliriz. iki su bardağı ince bulgur, bir çay bardağı irmik, iki su bardağı ılık suyla ıslatıyoruz. Kapağını kapatıp biraz demlenmesini bekliyoruz. Daha sonra içine bir yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı un, bir yumurta, bir miktar tuzla yoğuruyoruz. Hamuru çok güzel yoğurmamız lazım, pişerken dağılmaması için. Daha sonra elimizi biraz suyla ıslatıp hamurdan küçük miktar parçalar kopararak yuvarlıyoruz. Topalakların birbirine yapışmaması için bir tepsiye ya da tabağa hafif biraz un alıyoruz. Hazırladığımız topalakları bu unlu karışımın üstüne koyuyoruz. İlk başlarda biraz zorlanabilirsiniz belki ama yaptıkça eliniz alışır ve hız kazanabilirsiniz sizler de. Terapi gibi bir şey oluyor bu. Gerçekten denemelisiniz mutlaka. Şimdi sosu için tencereye biraz sıvı yağ alıyoruz. Bir orta boy soğanı biraz kavuruyoruz. Üzerine birer kaşık domates ve biber salçası ilave ediyoruz. Pul biber, tuz ve kuru naneyi de ekliyoruz. Biraz karıştırmaya devam ediyoruz. üç buçuk dört su bardağı sıcak su ilave ediyoruz bu karışıma. Biraz kaynattıktan sonra bir su bardağı haşlanmış nohut ilave ediyoruz.
Daha sonra topalakları ilave ediyoruz. Bir limonun suyunu ilave edip biraz kaynamaya bırakıyoruz. Topalaklar suyun yüzeyine çıktığı zaman yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.